Düne çok benzeyen bir açılış görüyoruz. yüzde sıfır nokta on sekiz artıda başladı. on bin doksan beş açılış rakamı olarak kayıtlara geçiyor. Hizmetler endeksi yüzde sıfır nokta on sekiz yukarı yönlü bir hareket gösterirken ulaştırmada yüzde sıfır nokta sıfır yedilik bir artı var. Turizmde de yüzde sıfır nokta on dokuzluk yükseliş görüyoruz. E, mali endeks yüzde sıfır nokta on sekiz civarında yükseliyor. Bankacılıkta da yüzde sıfır nokta yirmi ikilik yükseliş var. Yatay sınırlı yukarı yönlü bir açılış e, takip ediyoruz. Nasıl buldunuz açılışı İsmail Bey? on bin doksan beş açılış rakamı olarak kayıtlara geçiyor. on bin iki yüzü bir türlü bulamadık.
Yani evet, yani aslında açılış biraz kararsız görünümü işaret ediyor. Özellikle de şu an için gördüğüm kadarıyla on binin üzerinde bir tutunma çabası var piyasada. Çok böyle on binin yaklaştıkça alımların geldiğini görüyoruz ama on bin iki yüze doğru yaklaştıkça da kar realizasyonları biraz ön plana çıkıyor. Bugün de mesela V İ O P tarafında şu anda eksi ama pay piyasası tarafında sınırlı bir yükseliş var. Yani bu da açıkçası piyasanın biraz kafasının karışık olduğunu görüyoruz. O yüzden çok böyle genel bir yukarı yönlü yükselişten bahsetmenin dışında biraz daha böyle hisse bazlı hikayesi olabilecek, bilanço beklentisi yüksek olma ihtimali olan hisselerde belki hareketlilik biraz daha ön plana çıkabilir. Burada dediğimiz gibi endekste özellikle de endeksi etkileyen hisseleri biraz daha yakından izlemek lazım. O yüzden şu an için dünkü o satış baskısının ardından bugün için belki biraz daha hafif yukarı yönlü bir görünüm olabilir ama önemli olan endeksin dün on bin yüz seksen seviyesinden dönmüştük. Yani burayı kırabilecek bir güce ulaşması gerekiyor. Yani bunu başaracak bir haber akışı, beklenti ya da bir toplu bir fiyat hareketi görmemiz lazım. Bu hareketli yükselişi başlatacak. O yüzden orada göremiyoruz. Yani dün sektörel bazda hareketlilikler biraz daha dikkat çekti. Ama dediğimiz gibi bugün de açıkçası yine hisse bazlı hareketler on binin üzerinde kalma e, çabasının devam etmesini bekliyoruz. E, belki yarın için e, piyasalar e, biraz daha Fitch'in kararına e, odaklanabilir ama burada asıl e, endeksteki bu tabloyu değiştirecek e, veri e, pazartesi günü e, malumunuz gelecek enflasyon verisi. Yani beklentilerin, piyasa beklentilerinin altında gelmesi durumunda e, burada biz on bin iki yüzün yukarı doğru e, kırıldığını e, görmemiz e, beklenir. E, şu an için e, normal şartlarda piyasa büyük bir ihtimalle pazartesi gününe kadar e, biraz daha dengeli hisse bazlı hareketlerle e, günü geçirecek gibi görünüyor.
İsmail Bey, peki Fitch için ne söylersiniz?
E, aslında e, bankalarla ilgili olumlu bir e, açıklama geldi Fitch tarafından. E, şimdi e, piyasalarda biliyorsunuz Moody's e, tarafından e, bir e, not arttırımı e, gelir beklentisi bir miktar heyecan yaratmıştı daha önce. Fakat e, gerçekleşmediğini gördük. Moody's'in biraz daha e, muhafazakar, temkinli e, yaklaştığını e, gördük. Yani biraz ekonomik verileri, makro verileri biraz daha netleşmesini, yani enflasyondaki düşüşün e, biraz daha netleşmesini ben e, görmek istediklerini e, anladım. E, Fitch tarafında da e, benzer bir e, yorum gelebilir. E, yani o yüzden e, burada e, Moody's'ten sonra e, Fitch tarafında da e, yani açıkçası genelde çünkü hepsi birbirini takip ediyor karar al, alırken. E, biri başladığı zaman diğerleri de e, aynı benzer gerekçelerle e, not görünümünü e, değiştirmeye başlıyorlar. E, o yüzden e, piyasada e, şimdi o Moody's'den sonra Fitch'in beklentisi de biraz e, nötrleşti açıkçası. He, ama şöyle bir şey olabilir. E, Fitch e, not Türkiye'nin notunu arttırırsa bu e, sürpriz olacağını düşünürsek e, piyasalarda e, ciddi anlamda olumlu algılanacaktır. E, tabii bunun üzerine e, üstüne yeni verilerin de eklenmesi gerekiyor. Bir de örnek veriyorum, pazartesi günü dördün altında bir enflasyon mesela gelmiş olsa çok daha e, etkili bir yükseliş e, gelir ama şu an için dediğimiz gibi bunları öngörmek maalesef biraz zor gibi şu an için.
Evet.